Günaydın. Nereye gidiyoruz?
Günaydın Güneş. Nasipse güneylere.
O zaman videoyu burada başlatıyorum. 3 gece 4 günlük Assos kampı. İstanbul trafiğine yakalanmadan İstanbul'dan çıkmaya çalışıyoruz. Biz yukarıki yolu tercih ettik. Tekirdağ'dan gidiyoruz.
Ne oldu? Hoşuna gitti Tekirdağ.
YouTube'da gördüğünüz bir yere geldik. Gözleme diye geldik ama gözleme yok. Serpme kahvaltıcıymış. Sefa kendine uygun sadece tost bulabildi. Ben börek. Kamp alanına geldik. Sokak ağzında Son Gemi diye bir kamp alanı. Çadırımızı böyle bir yere kurduk. Ve yatağımızı şişiriyoruz.
Bu taşıyor bizim şeyden. Yataktan şey, çadırdan taşıyor yatak.
Yani tam bence.
Bir yat bakalım. Ne göstereceksin?
Çadırımız böyle. Hazırız. Kapattık. Şimdi denize atlamaya gidiyoruz. İyi misin?
İyi.
Biraz yorulduk ama çadırlarımızı kurduk. Çadırımızı daha doğrusu. Ve denize geldik. Güzel görünüyor.
Yanıyorum Fuat abi.
<laughs> Nasılsın Sefa?
Yanıyorum. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bayağı güzel. Assos'a çok soğuk demişlerdi. Bence soğuk değil suyu. Gayet iyi. Sence?
Bence de güzel. Ben daha önce gelmiştim.
Tatil yaptım. Evet, birinci günün akşam yemeğine gidiyoruz.
Bak gidiyorum.
Saat
Giderken çek.
bak gidiyor. Hava çok güzel. Esiyor hafiften. 8.30'da yemek olması beni biraz üzdü. Çünkü çok acıkmış oluyorum. Ama olsun.
Beni de üzdü.
<laughs> Seni de mi üzdü?
Beni de üzdü.
Böyle. Güzel buralar. Köfte verdim gitmiyor. Bak balık yiyenler var. Balık yiyenlerin yanına git. Evet. Masaları gez. Balık varsa balık ye. Ne yapacaksın? Ben burada zeytinyağlı tabağı yiyorum. Hı? Bak ekmeği yemedin tabii. Ama yok, kabak mı vereyim sana? Evet. Sefa ile tavla oynadık. Ben dizmeyi bilmediğim için şeyden Google'dan baktım dizmeyi. O dizmeyi bilmiyor musun falan <laughs> dedi bana. Ama kim yendi?
Bir dakika, bunu da bilmiyorum. Bunu da Google'dan bakayım.
Şöyle.
Şöyle yazıyor.
Şöyle. Bütün gün boyunca bununla gezeceğim.
Yaklaş.
Günaydın Gökçe Hanım.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Kahvaltı yapacağız ama ekmek yokmuş, 5 dakika ara vermişler. Onu bekliyoruz. Ama
Peki dünü bir özetlemenizi istesek nasıl bir özet yaparsınız?
dün güzeldi. Geldik, çadırımızı kurduk. Çok terlemiştik. Sonra denize girdik. Hatta 2 defa denize girdik. Bayağı vaktimiz kaldı. Yemeği bekledik. 8.30 gibi de yemek yedik. Sonra da çok yorulmuştuk. Ölmüştük. <laughs> Saat 10 gibi yattık.
Peki beğendiniz mi burayı?
Çok beğendim, çok güzel. Rahat da uyuduk aslında. Arada böyle ara ara uyandım, biri horluyor çünkü. <laughs>
Ve kampta kaçınılmaz bu.
Öyle.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bu röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Güneşleniyoruz.
Yok. Büyük.
İkinci gün ve öğlen acıktık. Dün öğlen yemeği yememiştik. Gözleme yani yemiştik. Yemek ilk defa tadına bakıyoruz. Böyle yemekler. Nasıl? Hı. Güzel. Burasını göstermemiştim. Burası duş alanları. Şurada 3 tane duş var. Böyle şu tarafta da, şurada da tuvaletler var. Neredeyiz?
Neredeyiz dostum? Asıl.
Assos'un girişinde çok meşhur bir dondurmacı var. Şöyle. Öyle bir yer. Ortamla uyumum.
Neredeyiz? Eller niye öyle açık?
Ellerim öyle açık. Şimdi Assos Antik Kenti'ndeyiz. Ve Athena Tapınağı tam karşıda. Arkası da Midilli Adası. Midilli Adası'nın karşısı Assos.
Manzarası çok iyi.
Bir hikaye anlatayım.
Ne anlatacağım? Niye girdin kamerama?
<laughs> Assos'un kralı Hermes galiba. Ya da ona benzer bir şey. Hermes Aristoteles'e diyor ki sen eğer kız kardeşimle evlenmek istiyorsan diyor, buraya diyor bir felsefe okulu, bir kütüphane aç, aç diyor. Aristoteles geliyor. İşte buraya bir kütüphane kuruyor. Felsefe sınıfları falan filan. Ve kız kardeşiyle evleniyor. Bir rivayete göre.
Teşekkür ederiz.
Gerçek kuş sesi bunlar. İnanabiliyor musun?
Burası antik liman. Böyle bir yer olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Çok güzelmiş. Bence eşi benzeri yok diyebilirim.
Ufak bir yer ama güzel.
Evet, çok küçük ama yani evler, her şey böyle özenle yapılmış, sanki böyle çizilmiş, konulmuş gibi. Çok beğendim.
Şöyle bir limanı var. Burası deniz. Şurası da Milli Adası.
Sefa denize girmeye çalışıyor. Evet, bugün denize falan girdik kamp alanında. Ama sularda bir sorun olmuş. Duş alamadık. Böyle <laughs> tuzlu sayılmayız. Sadece denizin yanında alabildik.
Böyle mi başlanır videoya? Kaçıncı gündeyiz? Öyle başlanır.
Tamam. Bugün 3. gündeyiz. Yani aslında son gün.
Üçüncü ve son gün.
Yarın 12 gibi çıkıyoruz kamptan. Biz dedik ki hani orada her yeri şey yaptık. Gördük falan. O ne ya?
Şort.
Ha, yolumuzun ortasında bir şortmuş. Şimdi Kadırga plajına gidiyoruz. Kadırga plajı da buranın en ünlü plajlarından biri. Görelim. Kadırga plajı.
Şurada duş alalım mı? O tazikli de akıyor ha.
Nasıl en iyi pizzayı yedik? Pizzayı çekemedik yani çekmedik YouTube videosuna. <laughs> Kabak çiçekli pizza yedik. Üstünde fesleğen, reyhan vardı.
Görüntüsü geldi şuraya.
Şuraya görüntüsünü koyacak Sefa. <laughs> Ama efsaneydi. Nasıl oldu da Assos'ta en iyi pizzayı yedik anlamadım. <laughs> Bir kahveciye gitmiştik kahve sos diye. Oradan önerdiler. Buranın adı Bohemian. Böyle. Ve yine <laughs> buradayız. Athena Tapınağı. Neden geldik? Çünkü biz biraz erken gelmiştik. Gün batımını göremedik. Herkes gün batımını görmesin falan yazmış. Günü batırmaya geldik.
Üçüncü gün. Biz ikinci gün Athena Tapınağı'na gelmiştik aslında. Ama herkes gün batımını izlemelisiniz çok güzel diye yazmış. Biz de bugün tekrar geldik. Ama iyi ki de gelmişiz. Çok güzel bir pizzacı denedik. Ve şimdi günü batıracağız.
Gözlüklerimizden güneşin konumu görünüyor. O, bakar mısın? Sütunlar da görünüyor.
Tahmini Sefa şöyle bir <laughs> taktik söyledi. Güneşe böyle bir parmağınızı koyuyorsunuz. Her parmak 10 dakika. Yani işte 4 parmak varsa 40 dakika. 3 parmak varsa 30 dakika gibi. Şu anda bakıyorum.
Mükemmel matematik.
Ya aşkım 25. Yani 25 dakika falan var. Çok güzel. Bence de gün batımında gelinmeli.
Şurası Midilli mi?
Şurası Midilli. Bu arada şu öbür tarafta Ayvalık Cunda. Oraya da konumdan baktık.
Işık çok iyi. Sonra devam ederiz.
Kaçıncı günümüz?
Bu dördüncü günümüz ve son günümüz. Sonunda Ezine'deyiz. Ezine kahvaltısı yapıyoruz. Ezine peynirleri var ama ben yemiyorum. Gökçe yiyor. Ama çok iyi görünüyor. Bakalım.
Bakalım. Şöyle benim yiyeceğim peynir. <laughs> Menemen de bayağı iyi görünüyor. Sefa ses de yiyor şimdi. Güzel. Burası Güntepe Restoran bu arada.
Al.
Dönüş yolunda şehitliğe uğramak istedik.
Sefa. Nereye geldik?
Benim adamımın yerine geldim.
Sefa'nın ömründe olmak istediği kişi. Piri Reis olmak istermiş hayatında.
Için Akros kralı Yunanlarını kendilerine kendi bölgelerini açısından da anlattığı Kitabı yazdı. Dünyada bir eşi daha olmayan bir eserdi.